Friglerin en etkili oldukları bölge, Dağlık Frigya olarak adlandırılan Afyonkarahisar, Eskişehir ve Kütahya illerinin kesiştiği bölgedir. Sönmüş bir yanardağ olan Türkmen Dağı'nın lavlarıyla kaplı bölgede zaman içinde coğrafi etkiler sonucu bölgeye özgü derin vadiler ve platolar oluşmuştur. Vadiler, bölgeye adını veren ve eserleriyle iz bırakan Friglerden dolayı Frig Vadileri olarak adlandırılan birden çok vadiden oluşmaktadır. Yolculuğumuzun ilk durağı Ayazini. Burası Afyon merkeze yirmi yedi kilometre uzaklıkta. Frigler döneminden itibaren Doğu Roma, Selçuklu ve Osmanlı İmparatorluğu gibi medeniyete yön vermiş uygarlıkların yerleşim yeri olması ve köy sınırları içerisinde bulunan kaya yerleşim yerleri, kiliseler, şapeller, kaya mezarları ve hatta günümüze ait mezarlar da dahil olmak üzere pek çok medeniyetten izler bulabileceğiniz oldukça önemli bir merkezdir. Kapadokya'ya gidenler burada benzer bir coğrafya ile karşılaşacaktır. Ayazini Köyü de örnek aldığı Kapadokya gibi turizmden hak ettiği payı almak için turistik malzemeler satan dükkanlar, restoranlar, butik otel ve pansiyonlar ile çevrelenmeye başlanmış. üç bin yıllık geçmişe sahip Frig Vadisi'nde tüf kayaya oyularak yapılan beş katlı Abdalas Kalesi mimari yapısıyla dikkat çekiyor. Yaklaşık otuz metre yüksekliğindeki tüf kayaya oyularak çok katlı ve çok odalı olarak sarnıçlı bir kaya kütlesi şeklinde olan yapının yerleşim yeri olarak kullanıldığı biliniyor. Çok katlı yapısıyla adeta tarihin ilk apartmanlarından olan yapının Frigler döneminde kale olarak kullanıldığı biliniyor.
Henüz taze kazısı yapılmış Maltaş anıtına geliyoruz. Kazıda yerden yüksekliği on metreyi bulan devasa anıt abide ile alt kısmındaki niş ve önünde altı yüz metrekarelik tapınma alanı ortaya çıkarılmış. İçinde hazine saklı olduğuna inanıldığı için yöre halkınca Maltaş ya da Malkaya adıyla adlandırılmış. Frigya yolunun ana teması Frigya, Frigler ve Frigya'daki antik yollardır. Bölgede bazıları Friglere kadar uzanan, bazıları ise hala kullanıldığından oluşum süreci devam eden bölgenin tüf kaya yapısının özelliği sonucu oluşmuş birçok antik yol vardır. Bu yollara mimarı olan at arabaları yöre halkı tarafından hala gündelik işlerinde kullanılmaktadır. Yan yüzeyine yapılmış dev bir aslan kabartmasından dolayı Aslankaya olarak bilinir. Kocaman bir kaya parçası düşünün. İçi birbiriyle bağlantılı onlarca odası var. Biraz zahmetli çıkışı olsa da yukarıda sizi çift cephesiyle manzaralı harika bir kaya apartmanı bekliyor. Odaların bazılarında Geç Roma ve Bizans dönemlerine ait kaya yerleşimleri, mezarlar ve sarnıçlar bulunmaktadır. Ayrıca kale etrafında bu büyük kayadan kopma dev kayalar bulunmakta. Bir tarafımızda Türkmen dağlarının lavların etkisiyle karstik bir yapıya sahip olan farklı kaya oluşumları, diğer tarafımızda da uçsuz bucaksız çam ormanları. Frig Vadisi beş yüz kilometreden fazla yürüyüş rotası ve daha keşfedilmemiş yüzlerce noktası ile yürüyüş ve bisiklet tutkunlarını kendine çağırıyor. Bizi takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.